Videoya dışarıda başlama kararı aldım. Hoş geldiniz. Ee, gece yürüyüşünden dönüyorum şu an. Evdeki herkes yine uyuyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ben yine kaçta uyandım? Yedi buçuk gibi uyandım. Yani en azından dün altı buçuk gibi uyanmadım. Çünkü dün birde yattım. on birde yattığım günler altı altı buçuk gibi uyanıyorum. on iki bir gibi yattığım günler yediyi biraz geçiyor uyan, uyanışım. Aslında çok sağlıklı bir durum. Çünkü bakın on ikide yatınca yedide kalkman çok normal. Ama ben on ikide uyumak istemiyorum. <laughs> Sıkıntı orada. Yani bilmiyorum. Ya bu arada bir tane e, şeyim var şu an, fikrim. Saçımla çok oynuyorum. Bunu fark ettim. Kestirdikten sonra oldu bu. E, o gün yani e, bir önceki vlogda saçlarımı yeni kestirdiğim için düz hali var saçlarımın ve yıkandıktan sonra saçlarım böyle oluyor. Ben bu kısa halini çok beğendim. O yüzden birazcık saçlarım uçları hani birazcık daha uzasın, yıpransın. Çünkü denize girip çıkacağım. İnşallah artık denize girebilirsem. Ee, şöyle bir şey kestireceğim saçlarımı. Çünkü zayıfladıkça yüzüm de küçüldüğü için ben küçükken e, <laughs> yüzüm ben çok kiloluydum küçükken. E, o yüzden hep küt kestiriyordum. Yüzüm de kilolu olduğu için küt bana hiç yakışmıyordu. Ama ben her seferinde kendim bundan şey olmayarak, ders almayarak sürekli küt kestirirdim. O yüzden e, yakıştırmıyordum ben. Ama kendime kütü. Bunun sebebi yüzümün kilolu olmasıymış. O yüzden şu an yüzüm de inceldiği için belki ileride kilo alırız. Allah korusun almayalım. Ama o yüzden bunu bir kere daha denemek istiyorum. Ne kaybedebiliriz bilmiyorum. Bir şey kaybetmeyiz. Kökü bizde sonuç olarak illaki uzayacak. O yüzden şöyle bir küt bir şey kestireceğim. Bu da bu arada bir TikTok'taki bir abla var. Maşallah o ablaya. Yani o kadar güzel bir abla ki muhtemelen ondaki gibi bende durmayacak ama yine de neden olmasın. Sabah e, uyanmanın tek artı yönü ne biliyor musunuz? Kendinize ayırabileceğiniz bir vaktiniz oluyor. Ve bu o kadar güzel bir şey ki. Yani size anlatamam. Çünkü mesela e, sabah kalktım. Normalde spor yapacaktım biliyor musunuz? Ama sporda kendimi sakatlarım diye çok korkuyorum. O yüzden e, yürüyüş yapmaya devam. Birazcık böyle bir yürüyüşe vücudum alışsın. Öyle spor yapmaya başlayacağım. Genel hani karındır falan filan. Çünkü kendimi sakatlamaktan gerçekten çok korkuyorum. O yüzden e, videoyu açtım, hatta üstümü falan da değiştirmiştim. Sonra geri <laughs> her şeyi kaldırdım. Birazcık da üşendim. Sonra Gossip Girl'e başladım.
Ve ben bu Gossip Girl'ü doğru okuyor muyum bilmiyorum ama böyle beklemiyordum. Daha ne beklediğimi de bilmiyorum ama yani böyle bir şey beklemiyordum. Hoşuma gitti, gitmedi değil ama You'daki adam oynuyor bu arada. Zaten izlerim o adam için. O adama bayılıyorum ben. Yani You'yu da izlemediyseniz izleyin. Kesinlikle tavsiyemdir. Yani o adam çok iyi oyuncu ya. Felaket güzel oyuncu. Çok konuştum biliyorum ama sabahın artılarından bahsediyordum. Mesela şimdi gidip e, en serin saatler olduğu için balkon çok iyi kullanılabilir. Çünkü öğlen saatlerinde balkon kullanılmıyor. Akşam da ailecek oturduğumuz için tek başına olamıyorsun. O yüzden mesela sabahları balkonda kahve, kitap yapılabilir. Günlük yazılabilir. E, günlük yazmaya devam etmiyorum açıkçası. Etmek de istiyorum. Ya benim günlüklerim çok günlük tarzı değil. Böyle kafamdan ne geçerse. Hani sırf şu sabah sayfaları diyorlar ya, benim o gün sayfaları gibi bir şey oluyor. Onu yazabilirim ama kendime o gücü bulamıyorum. İnşallah bulurum ve başlarım. Şu an dizi izlemek daha çok hoşuma gidiyor. Zaten e, dediğim gibi bana iyi gelen ne varsa onu yapmaya çalışıyorum. O yüzden e, ya abi iki hafta geçmiş Y K S'nin üzerinden. İki hafta. Bu bana beş ay altı ay gibi geliyor. Hani iki hafta nasıl geçmiş olabilir? Gerçekten e, iki x'te akan zaman şu an sıfır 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 yirmi beşte falan akıyor. Çok sinir bozucu. Yüzüm çok geriliyor şu an.
O zamanlar hiç yalnız olduğumu hissetmiyorum. Var. Serkan komiserim var. Önem başkomiserim var. Hasan abi var. Da.
Şimdi Gossip Girl'den mezarlığa geçiş yaptım. Dördüncü bölümünü izliyorum. Ve e, orada bir tane çocuk var böyle topuzlu. Hemen gösteriyorum. Tam olarak şu çocuk. Bu. Çok yakın tutuyorum. Bu. Çocuk aklınızın alamayacağı kadar bilgiye sahip. Hani atıyorum şu kapakla alakalı bir, e, bir şey biliyor musun? Hani bilimsel bir şey. Hemen söylüyor veya işte olayları onlarla bağdaştırıp olaylara bir çözüm bulabiliyor. Abi bu kadar zeki olmak isterdim. Mesela Sofya'ydı galiba ya. O kadın da mesela e, teknoloji olarak Kesin çok ses geliyor şu an dışarıdan. Teknoloji olarak çok üstün bir bilgiye sahip. Ya bir alanda bu kadar zeki olmak isterdim. Hani gerçekten Allah vergisi olarak. Tabii bunlar kurgusal karakter ama böyle insanlar tabii ki de var. Yani Allah vergisi olarak bir konuda böyle çok zeki olmak isterdim. Hani böyle ilgi alanımın olmasını isterdim. Hani belki dersiniz ki işte yapabilirsin, hala öğrenebilirsin falan filan ama bunun için ilgi alanı da gerekiyor. Hani benim bunu severek yapmam gerekiyor. Sonuç olarak onlar severek yapıyor. Öyle yani şu anda bugün bunu düşüneceğim. Şimdi yürüyüşe çıktım. Evde bir şeyler izleye izleye uykum geldi dedim. Kalk bari yürüyüş yap boş boş oturacağına. Şimdi yürüyüşe. Beni yürüyüş yormuyor. Ne yoruyor biliyor musunuz? Ee, yürüyüş yapacağım parka yürümek yoruyor. O kadar yokuşlu bir yol ki size anlatamam. Ve insanlar bana bakıyor diye alttan çekiyorum ve gıdım çıkıyor. Bu durumdan hiç memnun değilim. O yüzden kapıyorum. Şimdi çıktım yürüyüşten ve ilk defa eve gidiş gelişsiz kırk dakika yürüdüm. Kesintisiz tempolu. O kadar yoruldum ki anlatamam. Ve hala şu an eve yürüyorum. Tempomu kesmedim. Ve şey, normalde ben kırk dakika işte yarım saat normalde yirmi beş dakika falan yürüyordum. İşte otuz otuz beş dakikada eve gidiş geliş, yani yürüyüş yoluna gidiş geliş otuz beş dakika falan oluyordu. Bu sefer beş dakika gidiş, beş dakika dönüş, elli dakika yürümüş oldum. Öbür gelişimde kırk beş dakika yürüyeceğim. Yani yarın. Yarın gelebilirsem ama. Çünkü normalde bugün arkadaşımla sahilde buluşacaktık. Ah, işi varmış. O yüzden buluşamadık. Ee, sahile kitap okumaya gidebilirim. Yürüyüşe çok endekslenmişim. Normalde sahile yürüyüş yapmak istiyorum ama sahile şimdi otobüste gittiğim için otobüste ter kokmak istemiyorum dönüş yolunda. O yüzden en mantıklısı park. Kafa rahat. Bildiğim yer. O yüzden sahile kahve artı kitap okumaya gitmek en ideali bence.
Ee, kitap okumayı çok erteledim. Sadece bu iki haftada bir kitap bitirebildim. Onu zaten söyledim, Şeytanın Çırağı. Bir tane daha kitaba başladım ama sonrası gelmedi. Kitap alışverişi yapmak istiyorum çünkü normal okuyacağım kitap kalmadı. Evde yani çok yok kitabım. O yüzden kendimi motive edebileceğim kitaplara ihtiyacım var. Ee, bakacağım ya. Bilmiyorum ne zaman kitap sipariş edebilirim onu da bilmiyorum. Bu balkonu o kadar çok seviyorum ki diyecektim, motor geçiyor. Bizim buralarda çok köpek gezdiren var. Anlatamam yani. Herkesin köpeği var. Bir benim yok. <laughs> Şimdi kitap okumaya çıktım. Ee, size şey olarak bunu gösterdim. Okuyacağım olarak ama yani bu daha estetik diye bunu koydum açıkçası. Sosyal medyanın gerçek yüzü. Şu an bunu okuyorum. Çünkü neden bunu okuyorum? Normalde ben böyle kitaplar almam. Çünkü elim kadar bakıyorsunuz. Ben bunu on birinci sınıfta düşünün, üç yıl önce yanlışlıkla sipariş etmiştim. Kargo ücretsiz olsun diye bir şeyler arıyordum. Aa dedim bu kitap ne kadar ucuz. Meğer kitap küçük olduğu için ucuzmuş. Yoksa şu an bu tarz kitaplar okumaktan hoşlanmıyorum ama kurgusu hoşuma gitti. Yalan söylemeyeceğim şimdi. Tatlı bir kurgusu var. O yüzden şu an bunu okuyacağım. Bir de kitap okuma alışkanlığımı tekrar kazanmak istiyorum. İnşallah kazanırım. Şimdi me time başlasın.
Evet, bu sefer videonun kapanışını doğru zamanda yapmaya geldim. Videonun kapanışını sürekli unutuyorum. Editlerken fark ediyorum kapatmadığımı. Videolara başlarken de başladığımı fark etmemeye başladım. Neyse, çok saçma konular. <laughs> Sizi ilgilendirmiyor yani. Benlik sıkıntılar. Ee, normalde bugün yürüyüşe çıkmayacağımı söylemiştim. Ama, e, bugün birazcık ipin ucunu kaçırdım, e, yemek konusunda. O yüzden içim rahat etmeyeceği için yürüyüşe çıkma kararı aldım. Şu an saat sekiz buçuğa geliyor. Bir beş on sayfa daha kitap okur, yürüyüşe çıkarım. Normalde sizi yürüyüşe de getirecektim ama şimdi, e, normalde yedide çıkıyorum yürüyüşe. Şimdi sekiz buçukta oralar çok kalabalık olur ve ben kamerayı kesin açamam. Ya burayı çok seviyorum da çok gereksiz motor geçiyor ya. E, o yüzden açamayacağımdan dedim ki ben videoyu kapatayım, öyle yürüyüşe çıkayım dedim. Sahile gidecektik bugün normalde. Sahilde güzel görüntüler çıkarabilirdik ama olsun, öbür vloglara diyelim. Çünkü sahile gitseydim eğer yürüyüş yapamayacaktım. O yüzden balkonda kitap okumayı seçtim. Ee, bir de şöyle, balkonda kitap okumamdaki etkenlerden bir tanesi Netflix'imi <laughs> annemlerin alması. Ya size önerdim mi hatırlamıyorum ama La Palma diye bir dizi var Netflix'te. Önermiştim diye hatırlamaktayım ama, e, ya çok güzel bir dizi bence. Mini bir dizi zaten. Hani vaktinizi almaz yani. dört bölümlük, her bölümü işte elli dakika falan. elli dakika falan ve bence gayet güzel bir dizi. Tsunami ile alakalı. üç ve dördüncü bölümde öldüm öldüm dirildim gerçekten. Çok heyecanlıydı yani üç ve dördüncü bölümü. Hem üzücüydü de güzeldi de. Yani izlerseniz tavsiyemdir. Annemler Netflix alınca tek oturumluk hesap olduğu için ben de giremedim. Normalde elli metrekare diye bir dizi var. Engin Öztürk oynuyor. Bir de kadının adını unuttum. Şeyde oynuyordu. Teşkilattaki başrolde çıkardılar ya, o kadının adını unuttum şu an. O oynuyor. O da şu an güzel. Şu an son bölümüm kaldı. Hatta yarım saatim ne kalmıştı. Onun da sonunu merak ediyorum. Öyle şu anlık başka yaptığım hiçbir şey yok. Sadece dizi izliyorum. Kitap okuyorum. Bu kadar. Şimdi de birazcık daha kitabımı okuyayım, yürüyüşe çıkayım. Ama sizi götüremeyeceğim maalesef. Sizi öpüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.